Videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı ve Pusula kanalımıza abone olmayı unutmayın. Safiye isminde Müslüman bir Mısırlı kadın yabancı bir telekomünikasyon şirketinde çalışıyormuş. Dini değerlerine son derece bağlı olan Safiye, 5 vakit namazını hiç aksatmadan kılıyor ve Allah'a yaraşır bir kul olmaya çalışıyormuş. Safiye çevresindekiler tarafından her zaman takdir ediliyor ve beğeniliyormuş. İş yerindeki arkadaşları ve yöneticileri de onun karakterli ve sağlam kişiliğinin yanı sıra Allah'a olan bağlılığını seviyor ve onu el üstünde tutuyormuş. Safiye bir gün işe giderken yolda başına kötü bir olay getirmiş. Karşı şeritten gelen bir araba bilerek direksiyonu üzerine kırmış ve ona korku dolu anlar yaşatmış. Neye uğradığını şaşıran Safiye korku ve panikle kaza yapmış. Arabasını üzerine süren serseri ise bir an bile beklemeden gaza basıp oradan kaybolmuş. Neyse ki Safiye'nin hiçbir şey yokmuş. Olayı küçük sıyrıklarla atlattıktan sonra o gün işlemlerini hallettikten sonra iş yerine gitmiş ve durumu anlatmış. Herkes çok geçmiş olsun dileklerini iletirken yöneticileri de bu duruma çok üzülmüş ve ona eve gidip 2 gün istirahat etmesini söylemişler. Safiye çalışmak istediğini söylemiş. Israrı üzerine yöneticiler ona anlayış göstermiş. Safiye o gün özveriyle çalışırken iş yerinde pek samimi olmadığı biri olan Katerina yanına gelmiş. Katerina Rus asıllı bir ailenin ateist kızıymış. Birkaç kez hakkında çıkan uygunsuz haberler, yöneticileriyle seks yaptığı iddiaları sonunda fişlenmiş ve adı çıkmış. Onunla kimse pek konuşmak istemez ve uzak dururmuş. Kendisiyle sadece erkek çalışanlar muhatap olurmuş. Katerina Safiye'nin yanına gelip gülümseyerek selam vermiş. Safiye bundan rahatsız olmuş ve istemeye istemeye selamını almış. Katerina bu durumu fark etmiş ama bir şey belli etmeden şöyle demiş. Sana bir şey sormak istiyorum. Safiye buyur demiş. Katerina, madem çok güvendiğin Allah seni belalardan, musibetlerden koruyacaktı, o zaman neden bugün korumadı demiş. Safiye ona acıyarak bakmış ve cevap vermeden işine dönmüş. Katerina kahkaha atarak zavallı demiş ve ofise dönmüş. Safiye akşam eve dönünce ailesi tarafından çok merak edilmiş. Gündüz olanları ve iyi olup olmadığını gözleriyle görmek istedikleri için onu çok merak etmişler. Safiye bir şeyin olmadığını anlatmış. Ailesi daha dikkatli olması gerektiğini söylemiş. Safiye bu olaydan sonra arabasını tamire gönderdiği için artık işe yürüyerek gidiyormuş. Bir gün iş yerine yürürken epey bir yol kat etmiş. Varmasına 5 dakika kala önüne lüks bir araç geçmiş. Aniden fren yapılmış ve aracı biraz geriye alıp aracın camı açılmış. Arabanın içinde iş arkadaşı Katerina varmış. Katerina nereye gidiyorsun diye sormuş. Safiye işe diye cevap vermiş.
Katerina ben de demiş ve bir kahkaha daha patlatıp gaza basmış. Safiye bu duruma çok sinirlenmiş. İş yerine gidince Katerina'nın kendisine mobbing yaptığını söyleyip şikayet etmek için müdürün odasına gitmiş. Kapıyı çalmış ve içeriden gel diye bir ses duyduğunu zannedip içeri dalmış. O sırada hayatta görmek istemeyeceği iğrenç bir sahneyle karşılaşmış. Katerina müdür beyle çırılçıplak masanın üzerinde oturuyormuş. Müdür bey bu duruma çok sinirlenmiş ve hemen üzerine giyinmeye çalışırken gel dedim mi aptal kadın, niye açıyorsun diye bağırmış. Safiye gördüğü bu muameleden dolayı çok üzülmüş. Bu konuyu birkaç gün kimseye açmamış. Ardından bir süre sonra müdür bey Safiye'yi odasına çağırmış. Safiye çekinerek gitmiş. Müdür şöyle demiş. Bak Safiye, lafı uzatmadan konuşacağım. Ağzını sıkı tut. Bu olay duyulursa mahvolurum. Ben mahvolursam seni de mahvederim. Safiye hem Katerina'dan gördüğü mobbing hem de iş yerinde şahit olduğu bu yakışıksız olay sebebiyle iyice bunalmış. Müdürden kendisine biraz toparlanmak için izin vermesini istemiş. Müdür bunu kabul etmiş. Safiye birkaç günlüğüne izne çıkmış. İzin günlerini bol bol dinlenerek ve gezip eğlenerek geçirmiş. Tamir olan arabasıyla bir gün bir çılgınlık yapıp çöle gitmeye karar vermiş. Arabasına binmiş ve doğruca çölün yolunu tutmuş. Gideceği yere varınca arabadan inmiş ve kızgın kumları izlemeye başlamış. Yanında getirdiği çadırını güzelce kurmuş ve içine girmiş. Biraz olsun güneşten korunan Safiye, çölün sıcak havasından biraz olsun uzaklaştığını hissetmiş. O sırada saate bakınca akşam namazına az bir vakit kaldığını fark etmiş. İkindi namazını kaçırdığını fark eden Safiye hemen arabadaki hasırını alıp kızgın kumların üzerine serilmiş ve tekbir alıp namazına durmuş. Safiye huzur ve huşu içinde 4 rekat olan ikindi namazının farzının ikinci rekatına gelmiş. Rükû secde edip Ettehiyyatü duasını okumak üzere oturduğunda kulağına uzaktan bir gürleme sesi gelmiş. Gelen sese başlangıçta gök gürlemesi sanmış. Yağmur yağacağını düşünen Safiye biraz acele etmeye karar vermiş. O sırada ufuktan kendisine doğru yaklaşmakta olan hareketli bir cisim olduğunu görmüş. İster istemez gözlerini ona dikmiş ve karşıdan uzaklardan gelen bir aslan olduğunu görmüş. Çok korkan Safiye ne yapacağını bilememiş. Tam o sırada aslanın tek olmadığını, 8 kişilik bir sürü olduğunu görmüş. Safiye gözlerini kapatıp Allah'a dua ve niyaz ederek namazına devam etmiş. Aslanlar Safiye'nin çok yakınına gelmiş ve ona bakmış ve arabasının etrafında dolaşıp ona ellememiş. Namazını bitiren Safiye, aslanların hala gitmediğini görünce korku dolu anlar yaşamış. Uzun bir bekleyişin ardından aslanlar uzaklaşmaya başlamış. Safiye hemen arabasına koşmuş. Hasırı ve çadırı bırakıp arabaya binmeye çalışmış. Safiye'nin koştuğunu gören aslanlar hemen geri dönüp ona sarılmak için harekete geçmiş. Arabanın kapısını açıp kendisini içeri atan Safiye canını saniyelerle kurtarmış. Hemen gaza basıp şehrin yolunu tutmuş. Yolda Allah Teala'ya sonsuz hamdü senalar etmiş.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.